Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
I D S A, altı numara, son yarışlarıyla dikkat çeken at. Önceki yarışlarda yüksek dereceler elde etti. En son iki yarışını birincilikle tamamladı ve performansı oldukça tutarlı.
Port Ellen.
dört numara, İlk dördün içinde tamamladığı birçok yarışı var. Uzun mesafelerde gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Jokey'inin tecrübesi de artı bir avantaj. Kuara Thunder, beş numara, yarışta iyi bir form yakaladı ve son birkaç yarışında üst sıralarda yer aldı. Hız konusundaki yetenekleri ile öne çıkıyor.
Doris Avenue.
iki numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlarında elde ettiği başarılara dikkat çekmek gerek. Özellikle son iki yarışı dikkat çekici bir performans sergiledi.
Big Bet.
beş numara, son aldığı birincilik ile formda olduğunu gösterdi. Yarış heyecanına alışkın ve güçlü bir jokey ile çıktığında sürpriz yapabilir.
Uplift.
dört numara, stabil performansı ile dikkat çekiyor ve trendini yükseltmiş durumda. Sert rakipler karşısında dahi öne çıkabilir.
Jaguar John.
iki numara, son yarışında birinci olan bu at, form olarak oldukça güçlü görünüyor. Handikapı da yüksek olmasına rağmen, diğer atlarla kıyaslandığında iyi bir performans sergileyebilir ve kazananlar arasında yer alabilir.
Captain Willis.
dört numara, daha önceki dereceleri onu ön plana çıkarıyor. Hızlı bir koşu yapabileceği ve yarış esnasında stratejik bir avantaj elde edebileceği düşünülüyor.
Mister Machu Picchu.
bir numara, yarıştaki en iyi sıralamalara sahip atlardan biri. Özellikle son dönemdeki performansıyla dikkat çekiyor ve bu yarışı kazanma potansiyeline sahip. Memosız, bir numara, son yarışında etkileyici bir performans sergileyen at, düşük handikap puanıyla dikkat çekiyor. Genç yaşına rağmen, önceki dereceleri oldukça tatminkar, kazanma ihtimali yüksek görünüyor.
Nala.
beş numara, üst üste kazandığı yarışlarla formda olduğunu kanıtlayan at, önceki derecelerinde de sürekli olarak iyi sonuçlar elde etti. Bu yarışı kazanma potansiyeli oldukça yüksek.
Full Moon Grayson.
altı numara, son dönemlerde sürekli birinci olarak yarıştığına dikkat çeken bu at, yüksek performansıyla öne çıkıyor. Handikap durumunun uygun olması, kazanma şansını artırıyor.
Air Force Red.
üç numara, son yarışlarda elde ettiği derecelerin yüksekliği dikkate alındığında bu yarışta da iyi bir performans göstermesi bekleniyor. Hızlı başlangıcı ve güçlü bitişi ile rakiplerine zorluk çıkarabilir.
Bran.
dört numara, geçmişteki yarış performansı ve pisti tanıma becerisi ile bu yarışı kazanma potansiyeline sahip. Özellikle en son yarışında gösterdiği dayanıklılık, onun bu yarışı kazanması için önemli bir etken olabilir.
Final Boss.
iki numara, yarışı iyi bir şekilde değerlendirebilir. Hızını artırma yeteneği ve jokeyinin tecrübesi, onu bu yarışta ön plana çıkarıyor. Dereceleri göz önüne alındığında iddialı bir seçenek.
Sierra Silver.
üç numara, son yarışında etkileyici bir performans sergileyerek üçüncülük elde etti. Performansı ile dikkat çekiyor ve pistte iyi bir hazırlık süreci geçirdi.
Catch a Breeze.
bir numara, önceki yarışlarındaki başarılarıyla formda bir yarışçı. Agresif jokey ile birlikte iyi bir yarış çıkarması muhtemel.
Vesa.
beş numara, yaşı sebebiyle deneyim kazanıyor. Önceki yarışlarda biraz geride kalsa da, bu pistteki potansiyeli göz ardı edilemez.